Adıyaman'da sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen iki kişi hastanede tedavi altına alındı.
Bence bu. Herhalde bu.
Alınan bilgiye göre olay öğleden sonra Yeşilyurt Mahallesi'nde meydana geldi. Sabiha Güneş, Murat Güneş, mide bulantısı ve baş dönmesi şikayetiyle sağlık ekiplerini arayarak yardım istedi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlendikleri belirlendi. yüz on iki ambulans ekiplerince Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürülen Sabiha ve Murat Güneş'in sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.